Merhaba, dokuz Eylül iki bin yirmi beş. Konak'tayız.
Evet.
Saat Kulesi'ndeyiz.
Evet.
Güvercinlere şöyle buğday vereceğiz.
Evet. Evet.
Vor vier Tagen war die Gründung der Republik, deswegen haben wir so gefeiert.
Siz de buyurun efendim.
Evet.
Tabii. Evet.
İlk kitabımın fotoğrafını burada güvercinlerle
Öyle mi? Aa, Ne güzel.
basmıştım. Böyle güvercinler ve Saat Kulesi'nin bende çok güzel anıları vardır.
Aa, ne güzel.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim.
İyi günler.
Biz teşekkür ederiz.